Merhaba. Türkiye'de enflasyon dediğimiz zaman aklımıza hemen ne geliyor? Yüksek rakamlar, artan yüzdeler, değil mi? Ama peki ya bu rakamların arkasındaki o insani maliyet ne olacak? İşte bugün enflasyonun sadece cüzdanlarımıza değil, asıl toplumun dokusuna nasıl işlediğine, onu nasıl etkilediğine bakacağız.
Haydi o zaman biraz derine inelim. İncelediğimiz kaynak bize diyor ki enflasyonun o gerçek maliyeti var ya, işte o manşetlerde gördüğümüz o büyük rakamlardan, o yüzdelerden çok ama çok daha fazlası.
Aslında analizdeki temel mesele şu. Ortada iki farklı gerçeklik var. Biri resmi istatistiklerin anlattığı hikaye, diğeri ise milyonlarca insanın bizzat yaşadığı, hissettiği hayat. Ve aradaki o makas, o uçurum giderek açılıyor. Yani bir yanda kağıt üzerinde gördüğümüz resmi olarak açıklanan bir enflasyon beklentisi var. Ama diğer yanda ne var? Hepimizin, sizin, benim sokağa çıktığımızda, markete gittiğimizde, faturaları öderken iliklerimize kadar hissettiğimiz o yakıcı gerçek var. Ve ikisi birbirinden fersah fersah uzak. Peki bu kopukluk, bu iki farklı gerçeklik ilk nerede karşımıza çıkıyor? Kelimenin tam anlamıyla evimizin içinde. Kaynağa göre enflasyonun yarattığı ilk ve en somut dalga konut kriziyle patlak veriyor.
Bakın, analizdeki rakam gerçekten çarpıcı. Ortalama kira artışının yüzde yirmi iki buçuğa ulaştığı belirtiliyor. Düşünün, yüzde yirmi iki buçuk. Bu ne demek? Barınma gibi en temel ihtiyacımız bir anda kiracıyla ev sahibini karşı karşıya getiren dev bir gerilim hattına, hatta bir çatışma alanına dönüşüyor demek.
İşin en kritik noktası da şu, özellikle büyük şehirlerde yaşayan milyonlarca insan için ay başında maaş yattığı gibi yarısından fazlası doğrudan kiraya gidiyor. Daha tek bir gıda alışverişi yapmadan, faturayı düşünmeden maaşın yarısı buharlaşmış oluyor. Ve insanlar bu duruma sessiz kalmıyor tabii ki. Sosyal medyada gördüğümüz o etiketler, o paylaşımlar aslında tam da bunu gösteriyor. İncelenen metninde altını çizdiği gibi bu artık sessiz bir mücadele değil, toplumun dört bir yanına yayılmış bir çaresizliğin, bir feryadın ta kendisi. Peki bu ilk dalgaydı. Her şey evde kirayla mı bitiyor? Tabii ki hayır. Sorun kapımızın eşiğinde durmuyor. Tam tersine oradan taşıp bütün ülkeyi içine çeken dev bir borç sarmalına dönüşüyor. Şimdi bu tablo kaynağın ne demek istediğini çok net ortaya koyuyor aslında. Bakın bir tarafta devlet var, bütçe açıklarını kapatmak için tam iki yüz doksan milyar liralık bir borçlanma planlıyor. E diğer tarafta kim var? Vatandaş. O da ayakta kalabilmek için kredi kartlarına, tüketici kredilerine sarılıyor ve borcu sürekli katlanıyor. Yani hem devlet borçlu hem millet borçlu. İki tane paralel borç sarmalı iç içe geçmiş durumda.
İşte analizdeki şu ifade durumu o kadar güzel özetliyor ki, devlet borçlu, millet borçlu. Bir ülke geleceğini ipotek ederek ayakta kalamaz. Bu cümle aslında bütün bu kısır döngünün özeti. Ve tabii ki bütün ülke içinde son derece tehlikeli bir gidişatın habercisi.
Evet, konut krizini konuştuk, borçlanmayı konuştuk ama analiz diyor ki asıl büyük maliyet buzdağının görünmeyen kısmı, ölçmesi en zor olan yerde, yani toplumun ta kendisinde, o sosyal dokuda yarattığı tahribatta.
Ve bu tahribat kendini nerede gösteriyor dersiniz? Doğrudan ailelerin içinde. Kaynak artan ekonomik baskıyla aile yapısındaki sarsıntılar arasında direkt bir bağ kuruyor.
Peki bu sarsıntının, mesela son yıllarda artan boşanma davalarının temelinde ne yatıyor olabilir? Cevap, kaynağa göre maalesef hem çok net hem de çok acı. Geçim sıkıntısı. Evet, düpedüz geçim derdi. Ay sonunu getirme mücadelesi aileleri tam da kalbinden vuruyor, yapı taşlarını sarsıyor.
Ve işte bu nokta analizin asıl büyük resmini ortaya koyuyor. Enflasyon dediğimiz şey sadece bir ekonomik veri, bir istatistik değil. Hayır, o bir toplumun psikolojisine, aile yapısına, sosyal barışına, yani topyekün istikrarına ve huzuruna yönelik doğrudan bir saldırı aslında. Peki, durum bu kadar vahimse ne yapılmalı? Kaynak sadece sorunu tespit etmekle kalmıyor, aynı zamanda masaya net, dört adımlık bir çözüm önerisi de koyuyor. Nedir bu adımlar? Birincisi, asgari ücretin hemen temel ihtiyaçları karşılayacak bir seviyeye çekilmesi. İkincisi, gıda, enerji gibi temel kalemlerdeki dolaylı vergilerin düşürülmesi. Üçüncüsü, kira piyasasına müdahale edilip fırsatçılığın önüne geçilmesi. Ve son olarak dördüncüsü, ithalata değil, üretime dayalı bir ekonomi modeline geçişin planlanması. İşte analize göre halkın sırtındaki bu yükü hafifletmek ve istikrarı yeniden kurmak için bu adımlar şart.
Ve bütün bu adımlar bizi en başa, analizin ana fikrine geri getiriyor. Ekonomik adalet olmadan toplumsal barış da olmaz. Bu ikisi birbirinden asla ayrılamayacak iki parça.
Ve analiz bizi tam da bu can alıcı, kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Kağıt üstündeki rakamlar bir toplumun dokusunu ilmek ilmek sökerken, hiçbir şey yapmamanın, eylemsiz kalmanın nihai bedeli ne olacak? İşte asıl düşünmemiz gereken soru bu.